Arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Smile X Zero'dayız tekrardan arkadaşlar. Oyun güncellendi, yenilikler gelmiş, bir sürü şeyler eklenmiş, onları göreceğiz. Sanırsam bu oyuna da Easter egg'imiz eklenmiş, onu inceleyeceğiz ve oyunun devamını geldi mi gelmedi mi onu görmüş olacağız. Hemen bakalım. Chapter iki. Ha, Chapter iki gelmiş oyuna. Chapter iki gelmiş mi ya? Yoksa Chapter iki gelmiş herhalde. Ama oyunu tekrar oynamam gerekiyor. Boiler Room'un anahtarı aldık. Aa, Easter egg var abi orada, bir dakika. Aha, Türk. Hadi bismillah. Ne olacak? Ne oluyor? Ne oldu? Aa! Ne? İnanın ana! Tamam, Easter egg'i şimdi gördük <laughs> arkadaşlar. <laughs> Evet. Bu oyunda da artık varız. Tebrik ediyoruz kendilerine. GamersTurk logomuzu buraya da koymuşlar. Bravo. Evet. Secret Room. Aga! Onun arkasında da bizim logolar var. <laughs> Çok iyi. Aman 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 aman. Aman aman aman. Ulan bittin sen. Easter egg, Easter egg'imizi de gördük ha bu şekilde. Nice. Teşekkür ederiz buradan yapımcılara. Şimdi Chapter iki galiba. Evet, Chapter iki başladı. Rank some special symbol. Yeni chapter. Yeni hayatlar. Ha, burada bir odaya girdik. Burası ne? Yine bizim şeyler var. Ben hiç bilmiyorum ben şu an. Remove Rusty. Remove Rusty. sıfır sıfır birin anahtarını bulduk bu arada. Bir günlük parçası daha bulduk bu arada. Şimdi ilginç bir şekilde sıfır sıfır bir numaralı odanın anahtarını bulduk. sıfır sıfır bir numara. E, kilitli bura abi. Ya buradan çıkacağım o zaman. Bulduğumuz son parça ne işime yarıyor? Lan burada oda anahtarı varmış. Bunu görmedim ben. Evet, sıfır sıfır birin oda anahtarını açtık. Şimdi bende iki tane anahtar var. Bunlar nereye açıyor bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi? Şimdi amacımız ne? Resepsiyon konuşmuyor mu? Tamam, ventledik abi. Okey. Şimdi ne yapıyoruz ventte? Havalandırmadayız. Şimdi ne tarafa gideceğiz? Buraya mı acaba? Yo. Burası resepsiyona çıkıyor.
Aha. Bura yeni. O fake attı. Oh geçtim. Sonunda. Bunlar ne lan? Aa, kaçırdı adamlar. Anne babamız nerede? Aha. Yo, anne babamız yok. Bunlar kaçırıldıkları adamlar. Günlük bulduk. Ne yapacağız şimdi? Ha ya da benim logo. Burada ne yapmam lazım? Evidence. Ha. Kanıtları topluyoruz. Kanıt topluyoruz. üç. üçe yedi. Not toplayacağız abi. Not toplama challenge. Bir tane daha bulduk. dörde yedi. beşe yedi. Hala çıkmadı. Hala çıkmıyordu. altı. Bir tane kaldı. O da büyük ihtimalle burada çıkacak. Ama hangi çekmece? O da ayrı konu. <sighs> Bug oldu. Bug oldu. Sakin oluyoruz. Abi bug oldu. İnanılmaz bir... Abi şaka gibi buraya nasıl geldim be? Abi şaka. Şaka gibi ya. Bug'u gördünüz mü ya? Allah Allah. Delirmemek elde değil arkadaşlar ya. Haritanın içine girdik. Bir şeyler oldu. Aşağı uçtuk. Anlamadım ya. Niye hep bunlar bizim başımıza geliyor ya? Ulan tekrar buraya yapacağım. Delireceğim.
Bir daha bana buraya yaptırdı. Sağ olsun. Öldüm gene. Ben buraya nasıl... Nane... Ne? Ha? Lan! Evet. Bir bug daha oldu. E şimdi asıl naneyi şimdi yedik. E, devam edemiyorum. Bravo. Bravo. Sakince toplayalım abi. Daha easter egg'imiz gitti lan. Aga be. Daha da bir şey olduğu için. Tamam. Don't panic, don't panic. Şimdi sakince dolaplarımızı açıyoruz. Genelde şurada çıkıyor galiba. O yüzden buraları açıyorum sadece. Hayır, öyle bir kural yokmuş. Kandırıldık. Altta da çıkma ihtimali de varmış. İnanılmaz. Hepsini topladım. Şimdi ne yapıyoruz? Chat. Tüm kanıtları topladım. Şimdi ne yapacağız? Bilen var mı? Yeni bug olmadan hemen bitirmemiz lazım şunu. Doktor Penring'in yanına git. Restoran yani diyorsun. Sen misin? Ne yapıyorsun kanka? I am in number altı. Number altıda oturuyormuş.
Adamı takip ediyoruz. Number altıya götürüyor bizi şu anda. Number six. Tamam kanka. Girdik kanka. Ne yapıyorsun kanka sen burada? Hipnozlardan bahsediyor şu anda. Tamam. Bu kanıtlar yeterince yeterli diyor. Ne oldu lan? Ana. Aa, adam üstüne atladı. Bizi korumak için.
Run away.
Hemen buradan kaç diyor. Adamı kaçırdı. Biri bizi orada takip ettiği bir şey dedi. Ne oldu şimdi? Aa! Öldüm gene. Adam zannettim lan oradaki iki bacaklı şeyi. Aa selam, ne yapıyorsun?
Who, who are you?
Restorançı bu. Ne yapıyor? Aa, maskesi var. Maske taktı bu da. Bu da mı onlardanmış? Ne oluyor? Sese ne oldu? Tövbe tövbe. E bu da onlardan çıktı abi. Ne olacak? Öbürü de burada. Bunlar ağlayacak manyak. İki tane karakter saldırıyor şu anda. Bir numaralı odaya git diyen var. İkiye git diyen var. Maskeyi taktı, bu da saldırıyor. Oyunda bug'a girdik. Şu seslere bak ya. Aman aman nereye geldik? Bir de iki oldular. Öbür tarafa götürtmüyorlar beni şu anda. Günlük var burada. Aha burada bir vent daha var. Aha. Nere lan bura? Burada yeni bir oda bulduk. Tamam. Bu odada ne var? Bu odada bir şey yok. Ha burada bir adam var lan. Görmedim adamı. Ne yapıyorsun lan bellboy? Umurunda değil. Ne almalıyım dedi. Korkuyorum, bir şeyler oluyor diyor. Konuşuyorlar şu anda, çok hızlı geçiyor. Room üç dedi. Anahtar verdi. Tamam. Oda üç. Ay bu adamı da kaçırdılar.
Gelen geçeni kaçırıyorlar yemin ediyorum. Ne oluyor burada? Bu ne abi? Yine burada bizimkinin. Aha. Bunu mu yapacağım? Ee, böyle olsa. Ulan bulmacalardan da nefret ederim ya. Nasıl yapacağız? Şunu şöyle, şunu şöyle. Bunu böyle. Bu en köşede olması lazım ama. Nasıl olacak o? Şöyle yapacağız herhalde. Ben anlayabilmiş değilim ama bir şeyler deniyorum. İyi, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Bu buraya, bu buraya. Ne oldu? Ne oldu lan? Etkinleştirme oldu. E ne oldu? Chat ne oldu şimdi? Chat ne aldık şimdi biz? Bir şey oldu mu yapınca? Anlamadım ki ya. Yaptım da. Ne oldu anlamadım. Bura nere? Bu ne lan? Neydi oğlum, unuttum. Tamam. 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 Bu ne? Üzgün bir şey bulduk. Şimdi bu bizim öbür taraftaki şeyi mi alıyor acaba? Galiba. Aa, burayı açtık. Ha, anladım galiba, bir saniye. Bu artık burayı açabilecek galiba. Ha, vallahi açtık.
Dad, Mom, what's wrong?
Ne oldu? Anne baba, sorun ne? Uyanın lütfen. Ne yapıyor bu?
Little girl, you can't do anything.
Küçük kız sen hiçbir şey anlamıyorsun dedi.
This is all for your own good. Now everyone is and serves the purpose.
Allah Allah. Her yerde bizim logomuz var. İnanılmaz.
No, it's a lie.
Sen yalan söylüyorsun.
Back my
Ailemi geri ver.
No!
Ha geldi. Ailemizi geri istiyoruz ne? Sal beni. Aha. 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 Boynumdan tuttu.
Too late.
Artık çok geç.
Now we are all one and serving the purpose.
Onlar artık bana hizmet ediyorlar. Bu programdan kaçamazsın.
You cannot escape project.
Bize katıl küçük kız dedi.
Come, little girl, and join us.
Gel küçük kız, artık bize katılacaksın. Aha onlara katıldık galiba. Ne oluyor oğlum? Suya attı bizi. Suya girdik. Ee, bitti. Ana devamı olacak büyük ihtimalle. The end diyor ama. Büyük ihtimalle devamı olması lazım yani. Saçma biter çünkü. Evet. Smiling X Zero'nu da bitirdik böyle chapter ikinci, ikiyi arkadaşlar. Ee, ilginç bir sondu. Dediğim gibi devamı gelirse yine devam ederiz arkadaşlar. Sizden tek ricam like atmanız ve yorum atmanız. Ne kadar çok like gelirse sizden en az e, sekiz bin like bekliyorum. sekiz bin like'ı geçersek tüm böyle bu tarz seriler devam edecektir. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bay bay.
It's running. It's running.